Hububat alım fiyatları açıklandı. Açıklanan fiyatlara göre ton başına makarnalık buğdayda on bin T L, ekmeklik buğdayda dokuz bin iki yüz elli T L ve arpadaysa bin yedi yüz elli T L olarak belirlendi. Şimdi Adana Çiftçiler Birliği Başkanı Sayın Mutlu Doğru ile beraber buğdayı ve arpayı konuşuyor olacağız. Şimdi sosyal medyaya baktığım zaman e, üreticilerin, çiftçilerin tepkisi büyük aslında. Öncelikli olarak siz fiyatları nasıl buldunuz?
Şimdi geçen sene ton başına sekiz bin iki yüz elli lira olan fiyat, yıllık enflasyonu yüzde yetmişin üzerinde olduğu, e, tarımsal girdi fiyat endeksinin yüzde elli beşlerin, elli dokuzların hatta üzerinde olduğu bir ortamda mazot fiyatının yüzde yüz arttığı, gübre fiyatlarının yüzde elli beş altmış civarında arttığı bir ülkede e, tabii ki geçen seneyle bu sene arasındaki sadece fiyata baktığınız zaman yüzde on iki bir artış var. E, yüzde on ikilik bir artışı kabul etmek ve buna memnunuz, çok iyi bir fiyat oldu demek mümkün değil. E, gerek sosyal medyada gerekse e, diğer e, ortamlarda gerçekten çiftçimizin buna bir tepkisi var. E, çiftçi haklı da çünkü e, maliyetler çok yüksek. Yani biliyorum şu anda dünya fiyatları evet iki yüz seksen dolar civarında, Türkiye'ye maliyeti tüm belge evrak e, işlemlerinin maliyetiyle beraber iki yüz seksen dolar, yani sekiz buçuk lira, dokuz lira, sekiz buçuk lira civarında. E, piyasanın durumu belli. Faiz oranları yüzde elli beş altmışlar civarında. Sanayici piyasaya e, bütün yıllık ihtiyacını almak için girmek istemiyor. Çünkü paranın bir maliyeti var, stok maliyeti. E, bundan dolayı da piyasada bir e, durgunluk var tabii ki. Bunu anlayışla karşılıyoruz. Ama yaş çay fiyatına yüzde ellinin üzerinde vermişken buğdaya, ki tüm Türkiye'de yetiştirilen bir ürün biliyorsunuz buğday, yüzde on ikilik bir artışı kabul etmek mümkün değil, mümkün değil. Ama bu şartlar altında, bu ekonomik şartlar, dünya fiyatları altında da e, ne yapabiliriz diye düşündüğümüz zaman e, tabii ki çok yüksek bir fiyat. Yani şimdi gönül ister ki on üç lira, on dört lira, on beş lira bir fiyat açıklansın. Çiftçi bundan çok iyi para kazansın. Gelecek sene ekim alanları artsın. Ama bu fiyatı da verdiğiniz zaman oluşan serbest piyasanın çok üzerinde olacağı için bütün mal Toprak Mahsulleri Ofisi'ne gidecektir. Kuyruklar başlayacak, randevu sistemi sıkışacak. E, Toprak Mahsulleri Ofisi de göde-, ödeme güçlüğünde ve depolama güçlüğüne girecek. Bunları da anlayışla karşılıyoruz. Ama şu anda fiyat piyasada açıklanmadan önce, yani T M O fiyatını açıklanmadan önce Adana'da, Urfa'da net çiftçinin cebine giren net fiyat, bakın tarla teslimi, nakliye da, e, hariç, E, yani bütün stopajlar, vergiler, kesintiler hepsi çıktıktan sonra net dokuz lira civarında bir para giriyordu kilo başına. Ama dokuz lira yirmi beş kuruşu şöyle bir analiz ettiğiniz zaman bunun en az üç ila beş kuruşu nakliye gidecek. E bunun yaklaşık işte yüzde beş civarında S G K kesintileri var, stopajı var, hizmet bedeli kesintileri var. Bu da yüzde beştir. E bu yüzde beşi de düşeceksiniz. E bir de ödeme vadeli kırk beş gün. Yani diğer dokuz lirada bakın peşin ödemedir bu. Ama T M O'nun fiyatı kırk beş gün vadeli. E kırk beş gün aylık bugün yüzde dörtten aşağı değil paranın maliyeti. E bunu da çarptığınız zaman yüzde altıda burada bir kayıp var. Bunları alt alta dizerseniz yaklaşık bir lira on kuruşa varan bir e, kesinti olacak. Yani dokuz lira yirmi beş kuruş açıklanan fiyat çiftçinin cebine sekiz on beş sekiz yirmi civarında girecek. Bu ne demek oluyor? Oluşan dokuz liralık piyasanın çok altında, seksen kuruş altında. E bu nedenledir ki şu anda açıklandıktan sonra bakın buğday piyasalarında fiyatlar düşürüldü. Tüccar da tabii ki bu hesabı yapıyor. E oraya diyor kırk beş günde ödeyecek sana, orada bekleyeceksin. Bu masraflar olacak. E, randevuyu hemen alamayacaksın. Hemen şimdi getir dök bana. E sekiz sekiz yirmiye ben sana veririm. sekiz buçuğa bilemedim veririm e, parayı diyor ve fiyatlar düştü. E, hal bu iken bu fiyatlardan memnun olmak mümkün değil. Peki ne yapılması lazım? Yani şu anda on bir liralık toplam bir fiyatı açıklandı biliyorsunuz. dokuz yüz yirmi beşlik, dokuz bin iki ton başına söyleyelim. dokuz bin iki yüz elli lira fiyat. bin yedi yüz elli liraya kadar da bir prim. Bakın burası çok önemli, kadar. Yani bin yedi yüz elli lira herkes alacak değil. Orada bir kriter var demek ki. O kriteri yapan en fazla bin yedi yüz elli alacak. Yoksa bin altı yüzde, bin beş yüzde alınabilecek demek ki. Bunu anlıyoruz. Ee, bunun da yakında kriterleri tabii ki neye göre bin yedi yüz elliye kadar alınabilecek? Bu da açıklanacak. Bakın on bir bin lira ton başına bir fiyat var. dokuz bin iki yüz ellisi fiyat. Yaklaşık işte bir sene sonra filan ödenecek bin yedi yüz elli liralık da bir prim. Madem on bir bin lira toplam bir fiyat veriliyor, buğdaya değer biçiliyor. Biz diyoruz ki yine memnun değiliz. Yine memnun olmayacak çiftçi ama hiç olmazsa piyasayı düşürmeyecek kadar bir fiyat olsaydı. Yani on bin lira fiyat artı bin lira da peşin, ama bu ödemesi peşin olmak şartıyla fiyatı on bin lira açıklasalardı. bin lira da prim deseydi yedi yüz elli liradan daha düşük, bakın daha düşük ben prim söylüyorum. Ama bunun da Eylül ayında ödenmesi şartıyla bin lirada prim, toplam yine on bir bin olacaktı ama piyasa düşmeyecekti. Serbest piyasa çalışacaktı ve çiftçi bunda karlı olacaktı. Ama şu anda ne oldu? Piyasa düştü. Toprak mahsullerinin piyasaya müdahalesi çiftçinin aleyhine çalıştı. Piyasayı düşürdü ofis. E, bu yanlıştan e, dönmek lazım diye düşünüyorum. Buna tepki olmayacak mı on bir bin liraya? Yine olacak. Yine çiftçi tepki gösterecek. Fiyat düşük diyecek. Evet.
Ama madem yapılan hesaplar on bir bin lira toplam buğdaya bir değer veriliyor. Bunun on bin lirası e, bir ton üzerinden on bin lirası fiyat, bin lirası da peşin fiyat ama bin lirası da Eylül ayında engel ödenecek prim olsaydı bakın piyasa daha iyi çalışırdı. Fiyat düşmezdi. E, tepkiler de biraz daha azalabilirdi. Ama şu anda gerçekten büyük bir tepki var. Bu sene zaten iki bin yirmi dört yılında bakın ekim alanları buğdayda yüzde yedi daralmıştı. Eğer bu fiyat revize edilmezse, ki geç kalınmış hiçbir şey yok. Fiyat revize edilebilir. Geçmişte yaşadık. Bunun revizesi olmazsa, çiftçi yönünde piyasalara müdahale tekrar yapılmazsa gelecek sene bu yüzde yedi düşüşleri bile ararız. Daha büyük düşüşler olur. Mecbur buğday ve arpa ekmekte olan çiftçiler var Türkiye'de. Suyu yok, imkanlar böyle. Sadece buğday arpa ekiyor. Ama suyu olan, başka ürünlere kayma imkanı olan çiftçiler buğdayla arpayı bu fiyatlar, bu şartlar altında gelecek sene ekmez.
Zaten buğday dediğimiz zaman da bir ülkenin temel ihtiyacı olarak da e, algılıyoruz biz buğdayı. Peki sizce çiftçilerin tepkisi devam eder mi? Buna ek olarak da e, bu açıklanan fiyatı neye göre açıkladılar sizce? Yani e, neden bu kadar düşük?
Şimdi açıklanan fiyat tabii ki bir maliyet hesabı yapılıyor. Çok, e, Tarım Bakanımız gerçekten piyasayı, çiftçileri, örgütleri, sivil toplum kuruluşlarını dinleyen bir bakan, görüşen, istişare eden bir bakan. Hepimizden görüşlerimizi sordu, topladı bizi Ankara'da bir toplantı da yaptık hep beraber. E, maliyetlerimizi dinledi. Bu konuda gerçekten e, düzgün, doğru işler yapılıyor. E, Sayın Bakanımıza bu konuda teşekkür ediyoruz. Ama açıklanan fiyat tabii ki biz çok yüksek bir fiyat beklemiyordum açıkçası ben. Çünkü piyasa şartları, dünya fiyatları, şartlar belli. Ülke ekonomisinin durumu da belli. Ama hiç olmazsa çiftçiye e, beklentilerinden yakın bir fiyat olsaydı, piyasayı düşürmeyen bir fiyat olsaydı, ödeme peşin olsaydı e, bu kadar tepki olmazdı diye düşünüyorum ben. Ama şu anda gerçekten çok büyük tepki var. E, bu fiyat için ne yapılabilir? Az önce izah ettim ama bunun bir an önce yapılması lazım. Bir de şu, şöyle bir konu da var. Şimdi Haziran başında buğday ve arpanın fiyatı açıklanıyor. Ama ülke o kadar geniş bir coğrafya ki Ağustos'un ortasına hatta sonuna kadar bazı yerlerde buğday biçiliyor. E şimdi hal böyle olunca enflasyonist bir ortamda Haziran başında açıkladığınız buğday fiyatının Ağustos sonuna kadar aynı kalmasını beklemek de e, açıkçası düşündürüyor. Burada da bir değişiklik yapmak lazım. Kademeli fiyat. Yani her ay veya on beş güne bir kademeli fiyat artışlarıyla E, geç biçenin zarar etmeyeceği, zararlı olmayacağı bir fiyat mekanizmasını da oluşturmak lazım. Bunun geçmişte denemeleri yapıldı, yapıldı ve başarılı da oldu. E, hatta şöyle bir faydası da var bakın. Erken buğdayını biçenler bir şekilde kendi depolayıp daha sonra on beş gün sonra, yirmi gün sonra fiyat artışından da faydalanmak için bekletenler de oldu. Böylece piyasaya aynı anda çok yüklü miktarda buğday girmesi, arzın yani çok yüklü olmasının da önüne geçilmişti. Bu tekrar yapılabilir.
Zaten randevulu sistemde de e, çiftçilerin yine sorun yaşadığı e, söyleniyor.
Çok doğru. Randevulu sistemde geçenlerde e, bana da haberleri geldi. E, çiftçilerimizin farklı bölgelerden. E, bazı çiftçilerimizin, küçük çiftçinin özellikle bakın deposu yok. Yani tarla doğa beklemez. Zamanı geldi mi biçeceksiniz. Tarlada bekleyeyim yirmi gün, otuz gün. E, bekletemezsiniz tarlada. E, riski de var. Kuru bir ürün bu. E, bir ateş olsa, bir yangın olsa sıcak mevsim yanar gider, kül olur. E, bu nedenle de depo lazım. E, küçük çiftçinin şimdi diyelim elli dönüm bir tarlası var. İşte yirmi yirmi beş ton bir buğdayı var. Nereye koyacak bu buğdayı? Bunu depolayacak bir yer lazım. Yok. E, ne yapacak? Bir an önce satacak. E, ofis buna yirmi gün sonra, bir ay sonra, hatta bir buçuk ay sonraya gün verirse e, bu küçük çiftçileri, deposu olmayan üreticileri, ki üreticilerin deposu olanı bile mağdur ederiz. Çünkü bir çiftlikte, çiftliğine, deposuna yani tarladan nakliye, oradan tekrar ofise veya nereye satacaksa bir nakliye, iki defa nakliye ödemek mecburiyetinde kalır. E, bu nedenle bu randevu sisteminin de e, biraz daha geliştirilmesi lazım. Belki ilave diğer kurumlardan çalışanlar alınarak, ilave depolar kiralanarak, e, bir de altı gün deniliyor mesela. E, burada fazla mesai ödenir. Pazar günde çiftçinin cumartesi, pazarı, bayramı olmaz. Hafta yedi gün, yıl üç yüz altmış beş gün çiftçi çalışır. Çiftçi doğayla çalışıyor. Doğanın e, günü tatili olur mu? E, buğday der mi ya bugün haftaya Kurban Bayramı üç dört gün tatil yapayım sonra biç beni? Olmaz. E, bu nedenle de tabii ki e, pazar günlerinin de çalışarak, mesai fazlası mesai ödenerek toprak mahsullerinin bu ürünleri almasını bekleriz. Zaten şunun şurasında toprak mahsulleri alım ekibi iki üç ay bilemedin dört ay çalışacaklar. Yılın yedi sekiz ayı daha çok bu ürünlerin işlenmesi, satılması, depolanması bununla geçiyor. E şu iki üç ayda da çiftçimize, üreticimize bir destek versinler bekleriz. Haftanın yedi gününün alım yapılması lazım.
Bizler de tarımın önemini sizin sayenizde tekrar vurgulamış olduk ve çiftçimizin de e, tabii ki de alın terinin karşılığını almasını ümit ediyoruz. Ve bu keyifli sohbetiniz için size çok teşekkür ediyoruz Mutlu Bey.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, iyi günler diliyorum size.
Çok sağ olun.